Yeni bir videoda daha herkese merhabalar. Arkadaşlar, malzeme Fransız galalit, yeşil renkte, sedefli bir malzeme göründüğü üzere. Yeşil, hoş bir malzeme, hare yapısı güzel, çekimi güzel malzemelerden birisi. Malzemeden yumurta model bir tespih yapacağız. yedi buçuk milime on iki milim ölçülerinde olacak. Klasik imame. Eğer malzeme yeterse bir tane de yedek imame yapacağız yanında. İskender model olabilir. Küçük. Ee, bunu Instagram sayfasından sorabilirsiniz fiyatını. Bunun herhangi bir e, sipariş olarak gelmedi bana. Elimde olan bir malzemeydi. Yapıp değerlendirmek istedim. Buyurun videonun kesim aşamasına geçelim. Diğer aşamalarında yavaş yavaş çekip paylaşım yapacağım inşallah. Hadi başlayalım. Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Buyurun. Şimdi malzememizi kesiyoruz. Ee, yedi buçuk milim çalışacağımız için sekiz buçuk milim ayarladım ben testeremi. Testerem biraz eski. İnşallah kırılmaz. sekiz buçuk milime göre keselim. Daha sonra parçalama aşamasına geçelim malzememizi. Yumurta model yedi buçuğa on iki güzel bir tespih almayı planlıyoruz. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Başlayalım kesime.
Evet, kesimi gerçekleştirdik. Şimdi parçalama aşamasına geçelim. Yavaş yavaş malzememizi parçalayalım. Tabi parçalarken dediğim gibi yedi buçuğa on iki ayarında yapacaktık. on iki otuz falan bırakıyoruz fire payımızı. Onu da ölçelim. Testeremizi ayarlayalım. Evet, kesim aşamasını bitirdik. İmame ve hitame için diğer parçalar için iki habbe, iki adet çubuğumuz kaldı. Pardon. Taslak çizimine geçelim. Arkasından zımparada taslağını yapalım. Delimdi, imameydi, hitameydi derken tesbihimizi Allah'ın izniyle bitireceğiz. Buyurun tespihin çizmesine başlayalım. Taslak çizmesine. Habbelerin üzerini çizelim ve zımpara aşamasına geçelim.